Bu ülkeye, canından çok sevdiği bu ülkeye, vatanına, bayrağına, asil milletine şanla, şerefle hizmet ederken hain PKK terör örgütü tarafından şehit edilen Gaffar Okkan müdürümüz, değerli hemşehrimiz, hem ilimizin hem de milletimizin bağrında taht kurmuş, gönlünde taht kurmuş ve hep kahramanlıkla yad ettiğimiz, gururla yad ettiğimiz, şerefle yad ettiğimiz değerli bir büyüğümüz. Tabii görev yaptığı vatanın her köşesinde, her toprağında, her karesinde gerçekten milleti için, asil milleti için, vatanı için, bayrağı için son derece fedakarca çalışmış, mesai mefhumu gözetmeksizin görevini layıkıyla yerine getirmiş, üstüne uhdesine aldığı sorumluluğu layıkıyla, layıkı veçhiyle yerine getirmiş ve bu emaneti gelecek kuşaklara, gençlerimize, asil milletimize emanet etmiş çok değerli bir kahramanımız. Tabii tarihi şanla, şerefle, kahramanlıklarla dolu, hiçbir zaman zillet yaşamamış, hiçbir zaman bağımsızlığından ödün vermemiş, boyunduruk altına girmemiş, çok asil bir milletin fertleriyiz, mensuplarıyız. Bununla ne kadar övünsek azdır. Aziz bayrağımızın, şerefli bayrağımızın gölgesinde bu vatanın, şehit kanlarıyla sulanmış bu vatanın ne kadar kıymetini bilsek azdır. İnşallah 100. yılını tamamladığımız, yeni bir yüzyılına girdiğimiz Ulu Önder Atatürk'ün banisi olduğu, kurduğu bu cumhuriyet, bu asil milletle inşallah ebediyete kadar payidar olacak bu asil millet yeryüzünde şanla, şerefle, muzaffer bir şekilde yürümeye, büyük hikayesini yazmaya devam edecektir.
Tabii şehitlerimizin omuzumuza yüklediği çok büyük sorumluluk var. Bu asil milletin, bu şerefli milletin omuzlarımıza yüklediği çok büyük sorumluluk var. Ali Gaffar Okanların, onun şehit arkadaşlarının omuzumuza yüklediği çok büyük sorumluluk var. O da bu asil milleti, bu şerefli milleti en iyi şekilde temsil etmek, şehitlerimizin omuzumuza yüklediği sorumluluğun farkında olarak bir hakkını onu yerine getirmek, Ali Gaffar Okan gibi mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmak, çalışmak ve yine çok çalışmaktır. Tabii Hendek'imizin bağrından çıktım. Hendek'imiz kendini çok seviyor. Her konuda da örnek alıyor ve gurur vesilesi sayıyor. Aynı zamanda milletimizin de bağrında taht kurmuş, gönlünde taht kurmuş, milletimizin de baş tacı yaptığı bir kardeşimiz, kahramanımız, büyüğümüz Ali Gaffar Okan. İnşallah gelecek nesiller onların kahramanlıklarıyla büyüyecekler, onların kahramanlıklarıyla, destanlarıyla yetişecekler ve onlara layık olmaya çalışacaklar. Ülkemiz bu yeni yüzyıla girerken, Cumhuriyet'in yeni yüzyılına girerken hedefleri büyük, gayeleri büyük ve yeryüzünde geçmişte olduğu gibi, tarihinde olduğu gibi, dalgalandırdığı medeniyetin şifrelerinde bize aktardığı gibi tekrar yeryüzünde muzaffer olmak, en büyük devletlerden birisi olmak ve ecdadımıza layık bir mirası taşımak için varıyla yoğuyla çalışıyor. Rabbim inşallah muvaffak kılsın. Rabbim inşallah bu asil milleti, bu aziz milleti, bu asil Türk milletini yeryüzünde ebediyen şerefle, şanla payidar kılsın. Atatürk'ün çizmiş olduğu o büyük ufka, büyük hedeflere inşallah ulaştırsın ve o büyük emellerimizi, hedeflerimizi gerçekleştirsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك والحمد لله رب العالمين.
Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şehit Ali Gaffar Okkan ve beraberinde şehit olan aziz şehitlerimiz olmak üzere cümle şehitlerimizi rahmet ve şükranla yad ediyoruz ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle. Kadınlarını feda eden cümle ecdadımızı da rahmet ve minnetle yad ediyoruz Allah'ım. Ruhlarını şad eyle. Bırak bu şehitlerimizin hatırasıyla buluşabildiğimiz gibi her türlü kötülüğe karşı devletimize ve necip milletimize saldırılara karşı da ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.